Sinan Bey, ben Elif. Bir otele yerleştim. Size telefon numarasını vereceğim. Sizi görmek istiyorum. O günden beri çok huzursuzum. Buluşalım lütfen. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Fena değil.
Kaldığın yerden memnun musun?
Evet, yani
Hayrola, tedirginsin.
biri görecek diye ödüm koptu. Kötü bir şey yapıyormuşum gibi hissettim.
Bu sefer beni çağıran sensin ama.
Evde durum nasıl?
İyi değil Elif.
Ya bebek?
Şimdilik hizmetçi bakıyor. Birini bulana kadar. Ama Nurperi hala mutsuz.
Yazık, çok üzüldüm.
Söyle bakalım, benimle konuşmak istediğin ne?
Ben o günden beri çok huzursuzum. Bana açıklayacağınızı söylediğiniz gerçeği bilmek istiyorum. Bunun benim bütün hayatımı değiştireceğini söylemiştiniz.
Evet.
O halde bunu bilmek benim hakkım. Bu sır nedir Sinan Bey?
Bunu söylemeye cesaret edebilir miyim bilmiyorum.
Kötü bir şey mi? Benim daha fazla üzülecek halim yok Sinan Bey. Sanırım sizi buraya çağırmakla bir hata yaptım. Artık yeni felaket haberleri, yeni acılar istemiyorum. Her şey yeterince kötü zaten. Beni bağışlayın. Telefon ettiğimi unutun.
Elif, bir dakika. Söyleyeceğim. Senin eve dönmen gerekli. Hepimizin sana ihtiyacı var.
Hayır, bu bana söyleyeceğiniz sır değil Sinan Bey.
Elif, beni dinle.
Hayır, beni unutun artık.
Sen sebep oldun. Sen o kızı getirdin. O da Sinan'la beni ayırdı. Oysa seni sevmiştim. Bunu yapmayacaktın.
Nurperi? Nurperi? Ne yapıyorsun?
Onu rahat ettirmeye çalışıyorum.
O bizim çocuğumuz, tamam mı?
Hayır, o bir yabancı.
O zaman onu niye istedin?
Sen istedin, ben değil.
Ona iyi bakacak mısın Nurperi? Hadi, hadi bana onu sevdiğini, ona çok iyi bakacağını söyle, hadi. Yoksa onu götürmek zorunda kalacağım. Onu senin eline bırakamam, anlıyor musun? Sana güvenemem. Söyle Nurperi, iyi bakacak mısın ona?
Onun gitmesi gerek. Aramıza hiç kimse girmemeli. Götür onu Sinan, götür.
Gel yavrum.
Alo. Ah, Yadigar abla. Allah'tan başka bir şey isteseymişim. Neler olduğunu bilemezsin. Şimdi sözümü kesmeden beni dinle. Çok zor bir durumda kaldım Yadigar abla. Bir an önce ortadan kaybolmalıyım. Köye sana gelmeyi de düşündüm ama kendi oğlumu nasıl bulacağımı bilmiyorum. Onu yanıma almadan bir yere gidemem. Bana yardım edecek de hiç kimse yok. Ben seni sonra ararım.
Ne o? Kaçıyor muydun?
Evet, gidiyorum.
Nereye?
Bilmiyorum.
Çocuğu sana getirdim Elif. Onu bırakacak başka kimsem yok.
Ya annesi, o buna nasıl izin verir?
Mehmetcan'ı o doğurmadı. Biz bu çocuğu evlat edindik. Aslında kimsesiz bir bebek.
Sizin değil ha?
Hayır, Nurperi hamileydi. Bu haber bizi çok mutlu etmişti. Ama ne yazık ki bebeği düşürdü. Bunun verdiği bunalımı da atlatamadı.
Çok üzüldüm. Nurperi Hanım'ı şimdi daha iyi anlıyorum. İtiraf edeyim, günahına girmiştim onun. Sevgisiz, hırçın bir kadın sanmıştım.
Ne yazık ki evlat edindiğimiz bu çocuk da karımı bunalımdan kurtaramadı. Hatta daha da kötü oldu. Şimdi ona bir fenalık yapmasından korkuyorum Elif.
Yo, bu imkansız. Öyle kötülük yapacak biri değil Nurperi Hanım.
Haklısın. Ama güvenemem artık. Çocuğu ona emanet edemem.
Onu nereden aldınızsa belki yine oraya götürmeniz gerekir.
Bunu yapamam. Bak sana bir ev tutarım, geçimini sağlarım. Senden istediğim tek şey bu çocuğa bakman, onu büyütmen.
Hayır, bunu yapamam.
Ben kendi çocuğumu bulacağım. Kolay değil. Gece gündüz onu aramam gerekiyor. Mehmetcan'la ilgilenemem.
Tamam canım, tamam. Tamam, ağlama. Tamam. Tamam yavrum, tamam çocuğum.
Bu çocuk bir daha o eve giremez Sinan. Yabancı bir çocuk için kızımı perişan edemem.
Bakın Sami Bey, ben de onu eve götürmem zaten. Nurperi'nin çocuğa ne yapacağı belli değil.
Turan, aldığın yere götür onu.
Sami ne yapıyorsun? Bu oyuncak bir bebek değil. Bir köpek yavrusu değil.
Onu kızımın mutluluğu için aldım. Şimdi de aynı sebepten gitmesini istiyorum. Nurperi'nin ruh sağlığını bozan bir varlığı evimde istemem.
İş çığırından çıktı Sami Bey. Çocuk gitse de Nurperi'nin düzeleceğini sanmıyorum.
Nereden geldiğini unutma Sinan. Şu anda sahip olduğun her şey Nurperi'nin sayesindedir. Karını mutlu etmek senin görevin. Benim hayatta bir tek kızım var. Onun üstüne titrerim. Dünyayı yakarım onun için.
Dilerim kızınız bensiz mutlu olsun Sami Bey. Ben de bu ağır yükten kurtulurum.
Nasıl böyle konuşuyorsun? Onu bırakacak mısın?
Sakin olun lütfen.
Bu şartlarda ne o mutlu olabilir ne de ben.
Mecbursun, anlıyor musun? Kızımı mutlu etmeye mecbursun. Sen onun her şeyisin. Hayatını verdi sana. Ne istedin de hayır dedik. Para, yetki, saygınlık, güç, mevki hepsini vermedik mi?
Ben hiçbir şey istemedim sizden. Siz verdiniz. İsteyerek, severek verdiniz. Karşılığında ruhumu aldınız, hayatımı aldınız.
Bana bak.
Yeter, yeter yapmayın. Ben çocuğu kendi evime götüreceğim. Bir süre ona ben bakarım. Sonra da belki bir yuvaya yerleştiririm. Siz evliliğinizi kurtarın. Karının bu buhrandan çıkmasına yardım et Sinan. Bu senin görevin.